Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sunar.
Burger King'de çeşit çeşit lezzetli kahveler tek fiyat. Sadece yirmi T L. Hemen en yakın Burger King'e gel, sen de dene.
Zen ustalığı pırlantayı aşka dönüştürür.
Sensiz olmaz.
Sports Digitale'den herkese merhabalar. Migros Hemen'in sunduğu Alkmaar Galatasaray maç önü programıyla sizlerle birlikteyiz. Dilara hoş geldin.
Hoş buldum abi. Maça geçmeden önce bir hatırlatmamız var.
Maç izlemek keyif işidir. Kuru yemişi, cipsi, içeceği. Bu işi çok iyi bilen Migros Hemen ilk siparişinizde tam yüz T L indirim veriyor. Siz de maç keyfinizi hiç bölmeyin. Anlık market ihtiyaçlarınızı Migros Hemen'den söyleyin. Market fiyatlarıyla dakikalar içerisinde kapınıza gelsin. Türkiye'nin en sevilen online marketi seçilen Migros Hemen, Migros uygulamasında. Diyelim ve programımıza geçelim.
Abi istersen önce bir Bodrum maçını değerlendirerek başlayalım.
Bodrum maçı enteresan bir maç oldu Galatasaray açısından, minimum efor, maksimum verim olması gereken bir maçtı. Fakat Galatasaray ilk yarıda ikinci yarıda oynaması gereken oyunu oynadı diyebiliriz. İkinci yarıda da ilk yarıda oynaması gereken oyunu oynadı. Çok daha fazlasını atabilirdi. Tam tersine birçok gol de yiyebilirdi. Galatasaray birazcık ipin ucunda geçirdiği bir maç oldu Bodrum karşılaşması. İlk yarıda Galatasaray'ın oldukça fazla yüksek sayıda top kullandığını gördük. Bu yüksek topların tabii indirildiği noktada rüzgarın da etkisiyle birazcık ikinci topların isabetini düşük yaptı Galatasaray. Bu ikinci toplar tabii kontra atak olarak geri döndü. Galatasaray takım boyunu kısaltma anlamında ligin en iyi takımı iken ki rakamsal olarak yirmi dokuz nokta yetmiş santimetre. Bu maçta birazcık bunun üstüne çıktı ve arka tarafla ön taraf arasında çok ciddi boşluklar oluştu. Galatasaray'ın takım savunması anlamında en büyük zafiyet gösterdiği oyun ayrıntısı da budur diyebiliriz. Tabii buradan yola çıkarak A Z Alkmaar maçında önemli notlar, önemli dersler çıkartılabilir. Bodrumspor çünkü attığı dikine toplarla önce rakip savunmayı enine açıp sonra arada bulduğu boşluklara ekstra koşucuları sokmak suretiyle Galatasaray takımının hatlarının arasına birçok kez yerleşti. Bu Galatasaray'ın normal şartlar altında çok verdiği zafiyetlerden bir tanesi değildir. Fakat işlenebilir en büyük zaafı bu diyebiliriz. Tabii Bodrumspor maçı gibi bir oyun anlayışıyla A Z Alkmaar karşısına çıkmayacaktır Galatasaray.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Ben iki ligi birbirine karıştırmama kısmındayım. O yüzden hani belki Tottenham maçıyla alakalı karşılaştırma yapabiliriz.
Şimdi A Z takımı çok enteresan bir takım. Avrupa Ligi'ndeki grubun içerisine baktığımızda benim açımdan dikkati çeken ana unsur kendisi gibi savunma yapan bütün takımları yenebilir A Z Alkmaar. Kendisi gibi kısmını tahta üzerinde birazcık açalım. Bir kere topa bol miktarda sahip olmaya çalışan bir takım. Takım bütçe ve kalitesinden dolayı diğer rakipleriyle oynadığı müsabakalarda bazen topu rakibe bıraktığı süreçler oldu. Bu topla oynama yüzdesini düşürdü, yüzde elli ortalamayla oynuyor şu anda. Galatasaray da yüzde elli dokuz ortalamayla oynuyor. Aslında Galatasaray yerine farklı bir takım olsaydı A Z Alkmaar oyunu domine eden, topu daha fazla elinde tutan taraf olacaktı. Fakat Galatasaray kalite düzeyi açısından A Z Alkmaar'dan daha iyi bir takım ve Galatasaray'da topu elinde bulunduran bir takım olduğu için A Z bu maçta yüzde elli elli bir aralığına geldiği zaman kendisini başarılı addedebilir toplu oynama anlamında. Topu aldıktan sonra özellikle iki defansif orta saha oyuncusunun kullanım biçimi çok enteresan. Galatasaray geçişleri yaparken özellikle bu defansif orta saha oyuncularını takip etmesi çok faydalı olacaktır. A Z Alkmaar hücuma kalktığında santrforu ön tarafa koşuya gönderip kanat oyuncularını öncelikle iç koridora yerleştiriyor. Ofansif orta saha oyuncusunu da hat aralarına gönderiyor. Önce bir ön tarafta dörtlü set oluşturuyorlar. Ardından bek oyuncuları çizgiye basar şekilde ikinci bölgeye geçiyorlar. Üçüncü bölgeye doğru koşularını sürdürüyorlar. Defansif orta saha oyuncularından bir tanesi rakibin sağ ya da sol iç koridoruna muhakkak yerleşiyor ve stoperler ikiliyi bozmadan diğer defansif orta saha oyuncusu üçlünün stoperiymiş gibi yerleşiyor. Burada bir üçlü yapı kuruyorlar. Buradaki üçlü yapının sağ tarafından ya da sol tarafından tamamlanma durumuna göre defansif orta saha oyuncusu ona göre şekil alabiliyor. Çok akışkan bir takım bu noktada. Birinci bölgeden ikinci bölgeye geçişlerde Galatasaray pres kanallarını, pres takiplerini ve pas kanallarını doğru şekilde takip etmesi lazım. Topu kaptırdıkları kısma gelmeden önce özellikle topla oynadıkları kısımdan bahsedelim. Defansif orta saha oyuncularının bir tanesi opsiyon, bir tanesi de istasyon oluyorlar. İç bölgeye yerleştikten sonra buraya topu aktardıklarında kanat oyuncuları dışarıya, bek oyuncuları içeri doğru hareketleniyorlar. Burada bir eşleşme problemi yaratmaları gerekiyor kendi oyun mantıkları açısından. Şimdiye kadar oynadıkları maçlarda yine dikkat çeken unsurlardan bir tanesi sadece üç asistle gol bulmuşlar. Yani bu bize aslında şunu anlatıyor. Üçüncü bölgeye kadar oldukça organize ve planlı gelen bir takım. Üçüncü bölgede gol atmaları, gol şansları, gol beklentileri ve asist beklentileri birazcık bireysel kabiliyet ve gününde olmakla paralel. Yani Galatasaray savunmasının birinci dakikadan yüzüncü dakikaya kadar konsantre olması gereken bir rakip diyebiliriz A Z Alkmaar için. Böyle hızlı bir şekilde hücum edişlerini anlattık. Buradaki olay tamamıyla hareketli biçimde sürekli birbiriyle yer değiştiren oyuncuların ön tarafta eşleşme problemi yaratması. Galatasaray savunması özellikle daraldığı noktalarda beklerin arkasına koşu atacak oyuncuları iyi takip etmesi lazım. Fenerbahçe'nin bu noktada başı çok ağrıdı. Uzak mesafeli şutlarda da iç koridordan ya da direkt cepheden olsun sürekli şut deneyebilen bir takım. Bu şansı onlara vermemek lazım. Galatasaray'da Gabriel Sara başta olmak üzere Torreira, beklerde oynayacak oyuncular kimlerse onlar ekstra konsantrasyon göstermeliler. Çünkü sağ kanattan oyunun aktığı pozisyonlarda önce santrfor kenara doğru koşu atıp stoperlerin dengesini bozuyor. Ardından bek oyuncusu iç koridora opsiyon olarak yerleşiyor ve orta saha oyuncusunu oraya koşturuyorlar. Burada bir dörtlü hat oluşturuyorlar en başta. Toplu oyuncu dahil olmak üzere. Sürekli burada bir yer değişikliği söz konusu. Koşular çapraz şekilde atılıyor. Ön taraftaki oyuncuları sürekli yer değişimleriyle bölge disiplininden koparmaya çalışıyorlar. Fenerbahçe'de Becao bu tuzağa çok düştü. Çağlar bu tuzağa çok düştü. Bunu da yaptıkları bir iki tane pozisyona örnek verelim. İzleyicilerimizin gözünde daha rahat canlansın. Santrfor önce gidip Stoperle eşleşir. Bek oyuncuları ve kanat oyuncuları tabii oyunu açmak üzere çizgiye ve iç koridora yerleşmiş oluyorlar bu pozisyonlarda. Santrfor stoperle eşleştikten sonra top soldan geliyorsa sol tarafa doğru koşu atıp topsuz olan oyuncuyu direkt stoperin üstüne doğru gönderirler ve burada yarattıkları boşluklarla rahat pozisyonlar buluyorlar. Burada Guardiola'nın Manchester City'ye ilk geldiği zamanlar uygulamaya çalıştığı birbirine ters yönlü koşu atan oyuncu mekaniği vardı. A Z Alkmaar'ın bunu sıklıkla yapmaya çalıştığını görüyoruz. Bunda da genel itibariyle ana istasyon olarak santrforlarını kullanıyorlar. Oldukça karışık, karşılanması zor bir takım fakat kompakt şekilde bölge disiplinine sadık kalırsanız rahat da durdurulacak bir takım. Gelelim A Z Alkmaar topu kaptırdı, Galatasaray hücum ediyor. Oyun nasıl akacak? Bek oyuncuları yüksek çizgilerde konumlandıkları için defansif orta saha oyuncusu da sübap olarak savunmayı üçleyen kişi olduğu için bol miktarda iç koridor boşlukları veriyorlar en başta. Galatasaray, Gabriel Sara ve Torreira ile birlikte savunmadan çıkmaya çalışırken ki Abdülkerim'i de buna dahil edebiliriz. Hedef alacakları noktalar iç koridorların kendi yarı sahasına bakan kısımları olacaktır. Buralarda rahatlıkla topla buluşabilecek oyunculara sahip Şalay, Barış Alper, Yunus Akgün bunları yapabilecek oyuncular ve Mertens sürekli iç koridorlara deplase olup nereye deplase olduysa oradaki oyuncuyu çizgiye gönderen bir oyuncu. Dolayısıyla Galatasaray aktif biçimde dört tane oyuncuyla buradaki boşluğu ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişlerde kullanabilir. A Z Alkmaar'ın bu noktada zafiyetlerinden bir tanesi de dışarıdan gelip savunma arkasına koşu atan oyuncuyla birlikte eşleşecek bir oyuncuya sahip olmamaları. Bek oyuncusu genelde sonradan kadraja girer. Stoperler ceza sahası içerisine kadar ayakta kalan, ceza sahası içerisinde ise sanki kanının son damlasını harcamak üzereymiş gibi topa atlamaya çalışan profillere sahipler. Penaltı yapma olasılığı çok yüksek bir takım bir. İkincisi fake'leri çok rahatlıkla yiyen bir takım. Üçüncüsü iç koridorlardan geriye doğru çıkartılan toplarda savunma dengesini kolaylıkla kaybedebilen bir takım. Gabriel Sara, Dries Mertens, hatta Lucas Torreira bol miktarda cepheden şut imkanı bulabilirler. Penaltı noktası ve ceza yayı civarına koşu atacak ekstra oyuncu da muhakkak kaleyi cepheden gören bir pozisyonda rahatlıkla pozisyon bulabilir. Neden programın başında kendileri gibi savunan her takımı yenebilirler dedim? Onu da açayım. Savunmayı oldukça daraltıyorlar. Penaltı noktasının iki yanında bir stoper, onlara çok yakın biçimde bek oyuncuları ve ceza sahasının köşelerini kanatlarla kapatmaya çalışıyorlar. Bu kompaktlık açısından oldukça avantajlı bir durum fakat şöyle bir dezavantaj teşkil ediyor. Kanat oyuncuları dışarıdan gelen oyuncuları ceza sahası içerisinde doğru savunamıyorlar. Dolayısıyla kanat oyuncularının tek opsiyonlu savunma aksiyonları olduğu için orada vurulmadıysa direkt gelen topu gelişine gönderen arkadaşına göndermedilerse çok ufak bir zaman kayması dahi yaşatacak olsanız rakibe oyuncular bütün varını yoğunu ortaya koymuş, ikinci hamleye yetişememiş oluyorlar. Galatasaray'ın bu noktada oldukça sabırlı, sakin, çizilmiş hücum setleriyle rakibi hareket ettirecek biçimde oynaması önem arz ediyor. A Z Alkmaar'ın rahatlıkla yenilebilmesinin parolası aslında tam olarak şu çizdiğim dikdörtgen bölgesindeki hareketlilik ve efektiflikten geçiyor.
Abi az önce sen de Şalay'dan bahsettin ama sakatlıklar dışında zaten Avrupa Ligi kadrosunda da Şalay olmayacak. Hani Galatasaray bu konuda bir tehdide maruz kalır mı? Çünkü rakip takımın hiçbir eksiği yok.
Galatasaray şimdi ben şey olarak bakıyorum, bir kere maç anlayışlarını temel olarak değerlendiriyorum. Galatasaray, Şalai'nin, Barış Alper'in, Mertens'in, Yunus Akgün'ün, Osimhen'in hatta oynarken Icardi'nin koşu attığı bölgeleri arka taraf açısından ezberlemiş bir takım. Galatasaray özellikle sol stoper üstünden oyun kurarken sağ tarafta çizgiye basan bek oyuncusu ve iç koridora yerleşen kanat ya da yer değiştirdiğinde nereye top atabileceğini ezbere şekilde biliyor. Zaten kanat oyuncuları üç aşağı beş yukarı Yunus Akgün serbestlisi haricinde koşu attıkları bölgeler, demarke topla buluştukları bölgeler, forvetleşmesi gereken noktalar ezberlenmiş biçimde çalışılmış ve herkes tarafından belirli ölçülerde benzer düzeylerde yapılıyor. Şalai'yi bu noktada örnek vermemin sebeplerinden bir tanesi Barış Alper muhtemelen oynayacaktır. Barış Alper ve Yunus'la çıkacaktır Galatasaray. Bir aksaklık olmazsa. Barış Alper'i sağ tarafta kullandığında Yunus Akgün'ü yarı on, yarı kanat gibi kullanıyor. Burada Şalai'nin Mertens'in yanına geldiği ve forveti ikilediği pozisyonlarda benzer rollerde Yunus'u da görüyoruz. Şalai bunu biraz daha topsuz oyunda yapıyor. Yunus biraz daha toplu oyunda yapıyor. Netice itibariyle Galatasaray artık bölge odaklı değil, hedef odaklı top atabilen bir takım oldu. Bu da A Z Alkmaar'ın karşılama mekaniğini oldukça zorlayacak bir unsur. Defansif orta saha oyuncuları özellikle toplu oyunda yerleşimleriyle ön plana çıkan oyuncular karşılama noktasında daha çok pas kanalı kapatarak savunma yapmaya çalışıyorlar. Yani reaktif anlamda bir savunma var. Galatasaray proaktif koşularla reaktif savunma yapmaya çalışan A Z Alkmaar'ı ciddi anlamda zafiyete uğratabilir. Bir de şöyle bir detay var. Az önce hücum ederken Galatasaray'ın geçişlerini tarif ederken orayı atladım, onu tekrar geçeyim. Merkez orta sahada çok ciddi bir boşluk bırakabiliyor A Z Alkmaar. Onu da tahta üzerinde çizeyim. Şimdi oyuncular şu şekilde böyle bir altılıyla birebir pas kanallarını kapatmaya çalışıp önce oyuncuların kadrajlarını doldurmaya çalışıyorlar. Burada merkezde çok ciddi bir boşluk oluşuyor. Rakip takımların merkeze top atamamalarının sebebi A Z Alkmaar'ın pas kanallarını doğru kapatarak pres yapıyor ve karşılıyor olması. Galatasaray bu merkezde bir hareketli oyuncu, bir tane istasyon bulundurursa, oraya da topla giren bir oyuncu bulundurursa özellikle şu çizdiğim altıgen olan kısımdaki boşlukları pozisyon olgunlaştırma anlamında çok efektif kullanabilir diye düşünüyorum. Bu tarafı kapatmaya çalıştıkları noktalarda da dışarıdan içeriye koşu atacak oyuncuları karşılamakta zorlanıyorlar. Burada geçtiğimiz sezondan beri var olan bir problemden söz ediyoruz aslında. Pres karşılama anlamında çok doğru işler yapıyor A Z Alkmaar. Riske ettikleri alanlardaki kreatif oyuncuları ise karşılamakta zorlanıyorlar ve kimin karşılayacağıyla alakalı da böyle bir tereddüt yaşıyorlar. Bence Galatasaray'ın işlemesi muhtemel ve en verimli sonuç alabilecekleri varyasyonlar merkezden yapılacaksa bunlar olacaktır. Burada tabii az önce işte Şalay, Barış Alper, Yunus Akgün vesaire saydık. Bu oyuncuların arkalarında oynayan bek oyuncularıyla iç dış koordinasyonunu doğru şekilde sağlamaları lazım. Biri çizgiye basarken biri iç koridora yerleşiyor. İç koridora yerleşen oyuncu bir taraftaki topla buluşacak olsa dahi diğer taraftakinin fake koşular atıyor olması lazım. Fake koşulara yanıt veremeyen, büyük takımı oynayan ender takımlardan bir tanesi A Z Alkmaar. Bir anonsumuz var, dilersen onu da yapalım. Ondan sonra programa kaldığımız yerden devam ederiz. Rengarenk şahane cuma geliyor. DeLonghi Rivelia tam otomatik espresso makinesi kırk iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Maksimum ve World Card'a peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla. Anonsumuzu da yaptıktan sonra soruya geçebiliriz.
O zaman abi sana şöyle bir soru yönelteyim. Sen kişisel olarak kime avantaj görüyorsun?
Ben Galatasaray'ı avantajlı görüyorum. Fenerbahçe maçında A Z Alkmaar'ın Fenerbahçe'yi yenmesinin de yüzde kırk olasılık falan olduğunu düşünüyordum. Burada Fenerbahçe'nin birazcık savunmada sürekli her gelen oyuncuya atlaması, herkesin bölge kaybetmesi, bölge kaybeden oyuncunun yerine giren oyuncunun yarattığı boşluğun doldurulamaması. Fenerbahçe kaymaları doğru şekilde yapamadı ki A Z Alkmaar kaymaları doğru yapamayan takımlara karşı çok rahat o ara boşlukları işleyebilen bir takım. Galatasaray bu noktada çok fazla kayma yapmasına gerek kalmayacak kadar proaktif, rakibin üstüne sürekli giden ve sayısal anlamda şayet skor anlamında öne geçip rehavete kapılmadıysa, ikinci devrede enerji düşüş trendine denk gelmediyse kolay kolay bu noktalarda boşluk bırakmayan bir takım. Fenerbahçe Galatasaray'dan daha az gol şansı verdi ligde. Fakat Galatasaray Fenerbahçe'den daha az gol imkanı yarattı rakiplerine. Bu nasıl oluyor? İkisi benzer şeyler aslında. Fenerbahçe yerleşim itibariyle rakibine daha az pozisyon veriyor. Galatasaray yerleşim itibariyle daha az gol yiyor, daha fazla bloklama yapabiliyor. A Z Alkmaar karşısında bu yüzden Galatasaray'ı daha avantajlı görüyorum. Çünkü savunma koordinasyonu Fenerbahçe'den an itibariyle daha iyi gibi görünüyor.
Eklemek istediğim bir şey var mı abi?
Eklemek istediğim detay şu olabilir. Galatasaray beklerinin bu sezon gösterdiği performanslar içerisinde Tottenham maçı dahil en önemli maçlardan bir tanesi A Z Alkmaar maçı olacaktır. Burada kesinlikle unutkanlık, uyur gezerlik ya da bölge disiplininden kopmanın mümkün olmaması gereken bir müsabaka olacak. Sürekli savunma arkasına attıkları koşular, rakip savunmayı önce daraltıp sonra arkasına attıkları koşular, bek stoper birbirine iyice yaklaştırıp arkada doğan boşluğa iki oyuncunun hamle yapmasını zorlamak gibi ön tarafta karşılanması güç aksiyonları var A Z Alkmaar'ın. Galatasaray A Z Alkmaar'ı üçüncü bölgeye fit şekilde sokmaması lazım. Bu noktada da A Z Alkmaar ligin içinde bulunduğumuz şu anda Avrupa Ligi grubunun fiziksel anlamda rakiplerini en zorlayan takımlarından bir tanesi. Galatasaray'ın fiziksel olarak rakibine kafa tutması, faul yapması, moral motivasyon anlamında rakibini fiziksel olarak rahatsız etmesi çok önemli olacaktır. Belki diğer maçlarda daha çok bölge disiplini, alan kapatma, pas kanalı kapatma, karşı pres konularında Galatasaray ön plana çıkmıştı. Fakat bu maçta biraz daha savunma direnci, bireysel ikili mücadelelerde ekstra beceri ve altmış da dahil olmak üzere altmış beş yetmişte dahi dinç olan bir Galatasaray'a ihtiyaç var. Ama yine de ben bütün bu saydığım ayrıntılara rağmen Galatasaray'ı avantajlı görüyorum.
Ağzına sağlık abi.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Migros Hemen'in sunduğu A Z Alkmaar Galatasaray Analiz Masası programıyla sizlerle birlikteydik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sundu.